Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere borçtan kurtulmak için edilecek duadan bahsedeceğim. Borçtan kurtulmak için hadis-i şeriflerde geçen şu duaları yapabiliriz kıymetli kardeşlerim. Bu hadislerden birincisi Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre sözleşmeli yani anlaşmalı bir köle gelerek sözleşme bedelini ödemekten aciz kaldım. Ödeyemiyorum, bana yardım et dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh ona şöyle dedi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bana öğretmiş olduğu duayı sana öğreteyim mi? Bunu okuduğun takdirde dağ kadar borcun da olsa Allah onu sana kolayca ödettirir. Şöyle dua et: Allahümmekfini bi helalike an haramik ve agnini bi fadlike ammen sivak. Allah'ım haramlarından uzaklaştır, helal olana kanaat ettir. Lütfunla beni kimseye muhtaç etme. Bir diğer hadisi şerifte ise Ebû Saîd el-Hudrî radıyallahu anh'tan nakledilmiştir. Bu hadisi şerife göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescide girdi ve orada Ensardan Ebu İmame denilen adamı görüverdi. Bunun üzerine, "Ya Ebu İmame, namaz vakti dışında mescitte niçin oturuyorsun?" dedi. Yakama yapışan kederler ve borçlar yüzünden ya Resulallah cevabını verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sana bir söz öğreteyim mi? Onu söylediğin zaman Allah Celle Celaluhu kederlerini giderir ve borcunu ödetir buyurdu. Ebu Ümame, evet ya Resulallah dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sabah ve akşam Allah'ım gam ve kederden sana sığınırım. Aciz ve tembellikten, korkaklıktan ve cimrilikten, borcun baskısından ve adamların yani düşmanların kahrından sana sığınırım de buyurdu. Ebu Ümame dedi ki, bunu yaptım, hemen Allah Celle Celaluhu kederimi giderdi ve borcumu ödetti. Evet kıymetli kardeşlerim, borçlardan kurtulmak için bu şekilde dualarımızı yapabiliriz. Günümüzdeki zor şartlardan dolayı, yani ekonomik sıkıntılardan dolayı her birimiz borcumuzdan dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Bundan dolayı bu duaları edersek biiznillah borcumuzdan kurtulmuş oluruz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz sayesinde daha çok kardeşimize ulaşarak onlara yardımda bulunabiliriz. Hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.